Merhaba arkadaşlar, Jumbo kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir hafta içerisinde 50 aboneye ulaştık ve bir söz vermiştik hatırlarsanız. 50 abone olunca bir 400 RP çekiliş yapacağız. Şimdi o çekiliş yapmanın zamanı geldi. Bu arada ARAM oynuyoruz arkadaşlar. Şu an oyun başlamış durumda. İşler kızışmış. Bunları oyun esnasında ne yapmanız gerektiğini falan ben anlatacağım tek tek. Ve açıklama kısmında da bulabilirsiniz ne yapmanız gerektiğini. İsterseniz başlayalım arkadaşlar ne yapmanız gerektikleri hakkında. İlk önce kanalımıza abone oluyoruz arkadaşlar. Birinci adım bu. İkinci adım, izlemiş olduğunuz şu anki videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Üçüncü adım, bu videonun linkini üstten kopyalayıp Facebook'ta herkese açık bir şekilde yapıştırıyoruz. Ve dördüncü adım, Facebook isminizi tam bir şekilde, yani biz çünkü size Facebook'tan anlaşacağız arkadaşlar. Yani bir şey hediyeyi nasıl vereceksek Facebook isminizi tam bir şekilde yorum kısmına atmanız arkadaşlar. Çekilişe katılabilmeniz için hepsini tek tek yapmanız gerekli arkadaşlar. Başka da diyecek bir şeyim yok. Oyunumuzu oynayalım. Bayağı zaten bir eziliyoruz arkadaşlar şu an. Bu söylediklerimin aynısını aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şu an aramda 5 vs 5 atıyoruz işte, aram oynuyoruz. Elimde Kayle var. Kostümde altın kanat Kayle. 1820 RP büyük ihtimal. Efsanevi kostüm. Efsanevi kostüm, evet öyle. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Böyle bir yapalım. Şunu al. Şunu al. Gel. Abi beni niye aldı? Ben ulti bastım kendime. Ya bu tam işi bozdu ya. Ben hesaplamıştım yani. Ultiyi kendime atmıştım. Beni içine alınca işler şey oldu. Ama olsun, yine 2'de 2 attık. Bu da iyidir. Ben böyle biraz tank diyeceğim. Takımın ihtiyacı var. Güzeldi ama yani. Arkadaşlar çekiliş çıkar mı demeyin. Çıkıyor yani. Çıkana nasıl çıkıyor? O şekilde düşünebilirsiniz yani. Çıkanlara nasıl çıkıyor? Benim de çekilişlerde pek bir şansım yoktur ama denemekte zarar yok yani. Bedava çekiliş. Kaybedecek neyim var? İşler baya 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 bir zorlaştı. Karşıda Darius var. Tehlikeli. Ve bizim takımda tankın canı yok. Biz arkada duruyor. Kendi arkada duruyor.
Beni inşallah bu sefer de yemez. Pis şişko. Şunun tipine bak. Arkadaşlar eğer şu an herhangi bir oyun oynayan falan yorumları gelmedi. Sadece bir arkadaşımız dereceli at demiş. Onu da düşünüyoruz arkadaşlar. Dereceli oyunları da sesli bir şekilde şey yapmayı. O adam yok etti. Evet. Şu an sıra bende gibi duruyor. Oh my god. Allah'ım bu neydi? Ya Rabbi. Koş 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 koş. İşte biz bu oyun bozgun gibi arkadaşlar. Bu ne ya? Ne bir kill alsam iyidir. Aatrox öldü. Bir kill aldık. İyidir. 100 abonede arkadaşlar. Bir çekiliş daha olacak. Bu sefer RP sayısı RP 800 RP olacak. Gitgide artırmayı düşünüyoruz yani. Abone sayısı arttıkça RP'nin miktarı da artar. Ya da sayısı artar. Aa, şişkoya bak, şişkoya bak. Pis şişko. Oo. Güzel güzel. Şurada TF var. Pis fake. Ben şimdi E'ye basıp dövmeye başlıyorum. Bum. Şurada da bir adam varmış. Bu nereden? Arkadaşlar Kayle'ın skill'lerini açıklayayım size. Q özelliği böyle adama bir büyü hasarı veriyor ve onun yavaşlamasına neden oluyor. W'su belli bir oranda iyileştiriyor. E'si de uzaktan büyü hasarı veriyor. Ultisi ise 2 saniye boyunca kendisine hasar alınmaz hale getiriyor. Yani bu şekilde. Bilginiz olsun. Şu an E seçeneği. Arkadaşlar bu arada çekilişin sonuçları bir hafta sonra açıklanacak. Yani duyanlar duymayanlar haber versin. Katılsınlar. Bu arada acayip bencillik yapıp kendime ultiyi bastım. Hiçbir şeye yaramadı. Perişan ettiler bizi. Darius hepimizi bir çekti. Katliam aldık. Dakika 15. Dakika daha 10'da. Arkadaşlar TR serveri olduğu için şu an küfredenler var. <laughs> O yüzden siz sohbet kısmını büyük ihtimal göremeyeceksiniz. Ben orayı kapatacağım. Böyle daha iyi.
Bizden pek bilen de yok. Adamların içine gidiyorlar böyle. Böyle gidelim. TF gelmiş buraya. Hoş gelmiş. Pat küt pat küt. Paramparça oldu. Ben eğer güçlenirsem oyunu döndürebiliriz. Çünkü ben bayağı vuruyor Kay. Şu Darius'a bir güzel. Kuleden fileleme içelim ya. İki tane. Boşu boşuna. Aha Zed geliyor. Kaç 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 kaç. Şunları ben toplayayım bedava. Free. Şunu da alalım. Hop. Hoppala geri. Oo. <laughs> Mükemmel bir vuruştu. Bu Rylai'nin neyi bu? Kristal asasını çıkmam baya güzel oldu. Çünkü yaptığım her büyü adamları donduruyor böyle. Yavaşlatıyor. Bu da baya işimize geliyor. Şöyle bir kuleyi dövelim. Derken Darius geldi hocam. Biçti Darius. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Tutmasın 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 tutmasın. Tutmasın. Koş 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 ya. Olamaz ya. Olamaz ya. Adam ne yaptı etti? Bizi yakaladı ya. Hiç şey olmadı bu. Meydanı boş bıraktık. Ultisi bir daha okuyalım arkadaşlar. Kayle'ın hedefi kutsal ışığa boğarak hedefin 2,5 saniye boyunca hiçbir hasardan etkilenmemesini sağlar. 2,5 saniye boyunca. 2 saniye değilmiş bu arada, özür dilerim. Yanlış bilgi. 2,5 saniye. Hadi koşalım, bir TF daha alalım. Heal bastılar. Z geliyor sanırsam. Şunu bir yavaşlattık mı pat. Yine ben aldım. Aldık mı pat küt pat küt pat. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaç Allahu Ekber. Abi ölmedim. De ne yapacağım bu canla? O ayrı bir mesele. <laughs> Böyle kendimize can vereceğiz sürekli.
Yalnız tutuşturun hiçbir işe yaramadığını fark ettim aramda. Kimseye basmadım şu ana kadar. Ben şöyle minyonları bari iteyim. Heh, canım gelsin, canımı alayım. Oh mis. Bunlar da savaşsınlar. Gel. 1 vs 1 atalım. Hoppala ve de cuppala. Ya 7 kesin önüne atacak beni ya. Kesin. Ha, sağ ol. Sağ ol Şiko. Aferin Şikom, aferin Şikom. İşe yarıyor. Bu Jinx ne yapıyor ya? Şekilsiz. Geziyor etrafta saksa. Oy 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 oy. Kaç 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 kaç. Oho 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 oho. Şunu eridi adam resmen. Oo, mükemmel. Bu oyun bizdeymiş ya. <laughs> Kimse vermedim. Kuleyi bir perişan edelim. Tanklamasınlar boşuna, kuleyi aldık mı? Q'yu da attık mı şimdi? Oho, bizden iyisi yok. Evet, kill de aldık mis. Ben ya işte. <laughs> Adama verecektim, kendime verdim. <laughs> Ölseydi çok komik olacak. Zed geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Al. Ben de sana can vereyim. Bedavadan canın olsun. Yalnız ölünce ne olacak? Adamlar inhiyi falan açacaklar. Şiko şiko, aferin şiko. Aferin şiko. Foo, adama ne vurdum ya. Tek attım bir tane. Bu değil, inşallah akıllanıp bana vurmaya başlamazlar. Çünkü ben arkadan işi bitiriyorum yani. Oy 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 oy. Bu ne yaptı bu şekilsiz şemalsiz. Hah. Böyle çok güzel.
Arkadaşlar şu an sessizken, yani <laughs> çatışma ortamı yokken bir daha çekiliş için ne yapmamız gerektiğini... Aa, bir adam AFK kaldı ya. En sevmediğim şey şu LoL'de. Bir adamın AFK kalması. Bu oyun eksik oynanmıyor. Şunu açalım. Bir adam görevi görür bu. Arkadaşlar ilk önce birinci adım olarak kanalımıza abone oluyorsunuz. İkinci adım olarak şu an izlemekte olduğunuz videoyu beğeniyorsunuz. Üçüncü adım olarak videonun üstündeki linki kopyalayıp Facebook'ta herkese açık bir şekilde paylaşıyorsunuz. Sonra yorum kısmına ise Facebook'taki tam isminizi atıyorsunuz. Bu şekilde çekilişe dahil oluyorsunuz. Çekiliş arkadaşlar bu video yüklendikten bir hafta sonra gerçekleşecek. Onun videosunu da ayrı çekeceğim. Kim kazandı canlı bir şekilde göreceksiniz. Son TF gibi geliyor. Ha, adam geldi, çok güzel. Onun videosunu da ayrı bir şekilde göreceksiniz. 400 RP kazanan arkadaşımız, RP kazanan arkadaşımız Facebook yoluyla konuşacağız. Bir tane asıl yedek, asıl arkadaş, iki tane de yedek arkadaş seçeceğiz. Tarihli. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Oyunumuzu oynayalım. Oo, beni yakaladı. Bilerek beni yakaladı var ya. Abi ulti basamadım abi. Ben sattım TF'yi ya. Çok kötü oldu. Çok kötü. Ama bayağı paramız var. Keşke Zhonya'yı bitirmiş olsaydık. Şunu da çıkalım. Neyse. Ne işe yarıyor bu? Bir nüfuz. Gerçi karşıda büyü. Bu işimizi görmez. Karşıda. Oho, Darius yargı dağıtmış bayağı. Bekle geliyorum Darius. Gafil avladı bizi orada ya. Şayvan üstümüze ejder olup atladı. Perişan etti bizi. Bir TF alıp bitiririz bu oyunu. Hadi. Hadi hadi bir TF. Bakayım minyona can veriyor mu? Yok, vermiyor. Şunu alalım. Çünkü adamların alma ihtimali var. Yargı dağıtıyoruz. Dağıt dağıt dağıt. Dağıt dağıt dağıt. Şunu verek var ya. Bir şeye yarasın.
Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aferin bize. Aferin bize. Oo, mükemmel. Aferin. Şu an 3 adamları öldü. Ben şimdi buradan ulti açıp E yeteneğini açıp bir harbiyi daha atacağım. Ha, şöyle şöyle. Böyle böyle pat küt pat küt. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunu da alalım bedavadan. Böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Oyun bitmedi. <laughs> Hadi bitirin şu oyunu. Evet arkadaşlar, oyunumuz da bitti. Zaferi aldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.